Beşiktaş'ın öğrencilerine ücretsiz yeme içme imkanı sunduğu Öğrenci'Ye uygulaması yenilendi ve birbirinden güzel yeniliklerle geldi. Artık kullanıcı arayüzü daha modern ve kullanışlı. Detaylı bir rezervasyon oluşturmak için yeni arama seçeneği ve güncellenmiş restoran listesiyle karşınızdayız. Bir adım önde olmak isteyenler için ileri tarihli rezervasyon yapabilme özelliğimiz de mevcut. Restoran detaylarını merak edenler için özel bir bölüm ekledik. Restoranın konumunu ve hatta yol tarifini almak artık çok kolay. Ve en heyecan verici yeniliklerden biri, QR kodla rezervasyon onay sistemi. Artık hizmetinizi aldıktan sonra uygulamadan QR kodunuzu okutarak rezervasyonunuzu tamamlayabilirsiniz. Beşiktaş Belediyesi'nin güncel haberlerini takip etmek isteyenler için özel bir bölüm de ekledik. Beşiktaş'ta neler oluyor, her şeyi buradan takip edebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz veya geri bildiriminiz mi var? Merak etmeyin, Bize Ulaşın bölümüyle bize kolayca ulaşabilirsiniz. Yeniliklerle dolu bu güncellemeyle Öğrenci'Ye uygulamasını keşfetmeye hazır mısın? Hadi, tüm öğrencilerimizi Öğrenci'Ye uygulamamızdan faydalanmaya bekliyoruz.